Sevgili kovaları, bu güneş tutulmasında krediler, borçlar, ödemeler, vergiler gündemi kapısında olacak. Geçmişte kalan bir ödeme bile çıkabilir hatta. Finansal krizleri çözmek için yeni planlar yapmanız gerekebilirken güçlenerek içinden çıkabilirsiniz. Gelir kaynaklarınıza bir yenisini ekleyebilir veya mevcuttaki kaynağınızda artış sağlayabilirsiniz. Ortaklı işlerden güzel kazanım elde ederek durumu daha iyi hale getirebilirsiniz. Yaratıcılığınızı ortaya koyarak kazanım elde edebilirsiniz. Kendinizdeki yeteneklerinizi daha net görüp aksiyon almanız gerekiyor. Statünüzü yükseltmeniz için yapmayı düşündüğünüz ama hayata geçiremediğiniz, ertelediğiniz planları yeniden gözden geçirmeniz gerekebilecek. Bu süreci planlı ve istikrarlı bir şekilde yönetirseniz kazançlı çıkarsınız ama maddi endişelere kapılır, gerçeklikten uzaklaşırsanız Satürn sizi daha da zorlayacaktır. İflasa kadar götürebilir ve acı deneyimle harcamalara, ödemelere kısıtlama getirmek zorunda kalabilirsiniz.